Diyet ve Vlog serisinin 22. günü, tarih 20 Kasım 2024. Dün bahsettiğimiz durum bugün gerçekleşti. Birkaç gündür 96.2 kilogram civarında çıkan tartı 94.7 kilo olarak güncellendi. Günlük olarak gördüğünüz her şeyle ilgili endişe etmenize gerek yok. Bu bir süreç. Bilim sevdalıları için şöyle bir açıklaması da var. Yağ hücreleri içindeki yağ attıktan sonra bir süre su tutmaya devam ediyor. Bugün haftanın ikinci günü olan çekiş antrenmanı vardı. Yaptığım antrenmanlarda koyduğum kısımlar genelde zorlandığım kısımlar oluyor. Hareketlerin ilk tekrarlarında çok daha yumuşak bir yüz ifadesiyle tekrarlar yapılırken sonlara doğru tükeniş dediğimiz hareketin sonlarında asıl zorlandığımız kısma geliyoruz ve benim videolara eklediğim kesitler genelde bu kısımlarla ilgili oluyor. Zaten bu kanalın maksadı da bu işi olduğu gibi göstermek. Kendinizi toparlanabileceğiniz ölçüde ne kadar zorlarsanız o kadar gelişim alırsınız. Yapılan en büyük hatalardan biri kendinize kıyamamak. Tabii ki bunun bir zıttı da kaldırıp kaldıramayacağınızdan emin olmadığınız ağırlığı kaldırmak. Böyle bir şey de bu sporun içinde yok. 2600 kaloriler civarında diyete devam ediyoruz. Çoğu gün yürüyüşleri tamamlıyorum. İşlerimin çok yoğun olduğu veya menisküs yırtığından dolayı diz ağrımın çok yoğun olduğu günlerde kardiyoyu yani yürüyüşü tamamlamayabiliyorum. 10 günün birinde bir şey yapmamak çok bir şey kaybettirmez. Bu iş uzun vadeli bir iş. Yarın görüşmek üzere.